Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl indirileceğini göstereceğim. Şimdi ben de gördüğünüz üzere Roblox var. Şimdi böyle Play Store'yu açıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle ara ara diyoruz. Uygulamalar ve şey işte. Sonra buna Proton, bir dakika. Proton VPN yazıyoruz. Gördüğünüz üzere. Sonra buna tıklıyoruz. Bunu indiriyoruz. Ben de yüklü. Sonra bunu aç diyoruz arkadaşlar. Burada başka bir şeyler diyecek. Para falan isteyecek. Onu şimdi değil diyeceksiniz. Sonra buradan free diye bir şey var. Ona bağlan diyorsunuz. Size bir tane bir yer buluyor. Burada bekliyorsunuz. Aha. Ne buldu bize? Bir ülke buldu işte. Netsil bir ülke. Amerika Birleşik Devletleri. Ha. Şimdi Roblox'a girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Giriyor şu an. Ve Roblox'tayım. Evet. Bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.